Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte Backrooms'a gitmeyi deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bakalım olacak mı?
Evet, bakalım daha demin oldu.
Gel Anıl.
İki tane oldu hem de.
Daha demin iki kere oldu. Bir Anıl yaptı, bir ben yaptım. Bakalım şimdi gene olacak mı?
Abi bu sefer de ben deneyeyim.
Sen mi yapacaksın? Tamam. Ya, bir sen bir ben mi?
Evet.
Ne yaptın sen böyle be?
Baba annem çok güzel yemek yapmış.
Yapar ama.
Bir,
Baba. Baba.
Hmm, hmm.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi, sekiz, git. Git. Oldu.
Evet,
Aa, Backrooms'a. Oğlum sen başka yer.
evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gittik Backrooms'a.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Neredesin sen? Ha.
Evet,
Aa! Arkadaşlar gördünüz mü?
evet, evet arkadaşlar, gördünüz mü?
Soğuk soğuk şey ya. Kendi kendime soğuk olsun.
Şimdi ben yapayım mı?
Abi alsana.
Soğuk olsun diye.
Hı?
Hı hı.
Ya işte
Arkadaşlar şimdi ben yapmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Bekle ne gerek.
Hı hı. Heh.
Anne.
Hadi oynayalım.
Lan dur. Korkma. Lan dur.
Ne ya?
Abi dur, karakterimi yapayım. Öyle gideceğim.
Karakter bir şey olmaz bunun.
Ama o, o sevmiyorum ben.
Ben de küçük karakter yapayım mı?
Evet.
Oo, gördün mü nasıl uçtuğumu?
Oha.
Dur ben küçük olacağım, küçük. Küçük olacağım. Minik oldum. <laughs> Çok küçük oldum.
Abi. Beğen beğen yok mu sende? Beğen be.
Ben.
Beğen. Abi bir daha ben deneyeyim.
Ana baksana çok küçük oldum. Tamam.
Abi adam hem de buradan gidiyor. Buradan tutunarak.
Hı?
Adam hem de buradan tutunarak.
Ona gerek yok. Şimdi ben senin kafanı... Dur geç. Sen ben sen değil lan, ben senin kafanı zıplayacağım. Ana ben yapacağım abi. Ben yapacağım. Bir, dur.
Abi sen yap. Ben de yapayım, tamam mı?
Üç, dört, altı, yedi, sekiz.
beş, altı, yedi, sekiz.
Allahu Ekber. Hadi ol. Ol. Olmadı.
Hı?
Bir daha deneyeceğiz.
Tamam ben deneyeyim.
Nereden oğlum?
Sen dene.
Tamam.
Yani.
Geliyorum.
Aferin lan, nasıl geldin aferin.
Ya gece yedi.
Senin küçük kafanda zıplayacağım.
Ben deneyeyim mi? Küçük olma, küçük olduğum için olmayabilir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, zıpla.
Oldu. Yine oldu. Ya yine oldu oğlum.
Öğlenin
Adam da oluyor, ben hiç olmuyor.
Niye?
Aha gel Anıl, halı sahayı buldum galiba.
Annenin saatini sekiz.
Halı saha bura mıydı?
Nasıl oldu?
Kaç? bin sekiz yüz.
Neredeydi? Ha, Backrooms yazıyor. İlerleme seksen dokuz.
Her türlü şampiyon
Arkadaşlar kardeşim ve ben sayesinde buradaki bütün şeyleri yaptık.
Sen
Bütün adı neydi bunların? E, kutuları aldık değil mi?
Hepsi yıldız.
Oğlum tepesinde.
Yani şimdi ben yapmayı deneyeyim mi?
Tamam.
Bana çarpma.
Ya dur dur çıkma. Neyse.
Abi sen çık dedin ya.
Doğru çık dedim. Bu video beş dakika sürer ana. Nasıl bir dedim.
Bitti mi?
Dur daha bitti.
Tamam.
Minik olduğum için olmayabilir.
Evet.
Bana bak şimdi belki de yalan söylüyor.
Abi seninkinde olmuyor.
Bugün böyle erkekler
Çok mutlu oluyorum çünkü.
Geç oraya. Bir dakika, burada olur mu?
Olmaz.
Olmaz mı? Dur kafana geleyim.
Abi küçük olduğun için olmaz.
Dur bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bakalım gidebilecek mi?
Hadi ol. Bir de deneyeceğim.
Abi küçük olduğu için olmuyor.
Bir şey olmaz. Deneriz yine de. Bir tane daha vardı.
Tamam.
Öbür türlü. Onu deneyelim mi?
Ne?
Öbür türlü şuradan sekerek oluyordu ya.
Evet. Ona ne olur?
Küçüklerde sekerek oluyordu.
Evet.
Ben şöyle bir zıpla zıpla zıplama yöntemi.
Bitiyor.
Hop hop hop.
Bir, iki.
Vaa! Oley olmadı. Olmadı, oldu. Oldu.
Abi bir daha ben yapayım.
Benim oradan alıp o kızartıp kızartıp buzluğa atacağım.
Ben yapayım.
Kızartıp
Ay köylü neden? Ben de yapacağım.
ne
Böyle çok
Küçük karakter yap hemen.
Ay. Hayır abi ben Backrooms'a gitmeyeceğim.
Bu böyle
Ne yapacağım?
Ee, taş var ya ona gideceğim.
Taş mı?
Evet.
Soğuk mu aldın?
Yok be, dolapta iki tane
He, diğer türlü mü?
Evet taşa gideceğim.
yoğurdum, aldığımız var ya dedim.
Bakalım oluyor mu?
Dur, duracağım.
Bir tane
Şimdi gelelim mevzunun
Daha bir şey diyeceğim.
He he he, söyle mevzu.
Tamam.
şimdi doğru söyleme.
Bak.
Bak ben çok iyi hatırlıyorum. Şurada bana oturdum, paraları saydım, saydım, saydım.
Oldu.
E, taşa gidemedim.
Ona dedim ki bak aha şu iki gözüm
Bir şey olmaz. Yine Backrooms'a gittik. Ana dur bir çıkma. Bir şey deneyeceğim.
Güvenlikli korumayız.
Ne?
Bir dakika, o e, şey vardı ya
Şurada geldim buna dedim ki sana dedim beş bin
Hı.
içinde.
lira veriyorum dedim.
Ha bura. Bura gideyim mi?
İster az harca ister çok harca.
Hı hı.
Ama gidemem.
beş bin liradan fazla da para vermem
Sen devam et.
Abi
sana dedim.
Anne, anne.
iki bin lira dedim.
bak
Aa.
Heh, gidin odada çıkın.
şöyle yap gidersin. Abi şöyle yap gidersin belki.
Hı?
Senin kızın bana.
Şöyle yap gidersin belki.
iki bin lira dedim şeyde duracak dedim.
Tamam.
Hesabımda duracak dedim.
Arkadaşlar videomuz bu, bu. Ne oldu?
Onu da dedim ben dedim daha sigara almadım dedim.
Lan ne oluyor?
Değil mi? Nasıl?
Ne oluyor?
Oradan da sigara magara bir şeyler alırım dedim.
Bitti mi?
Bitti. Bana aynen böyle dedi.
Abi attın.
Bu ekmek çarpar seni.
Attık mı?
İnşallah çarpar.
Hı.
İnşallah demeyin mi?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.
on bin lira para çektim.
Bay bay.
İyi dinle.
Bak on